Geç otur Zinet Kara. Mektupları okudum. Hem seninkini hem de Beray'ınkini.
İşte bizimki de bir umut Ahmet Bey.
Kızının adını, soyadını, nerede yaşadığını yazmamışsın. Nerede olduğunu biliyor musun?
Kızımın adı Meryem. Soyadı da Kara.
Yeri?
Adana Genel Evi.
Emin misin?
Emin olmasam verilecek adres mi bu Ahmet Bey?
Belki ayrılmıştır. Başka bir hayatı vardır.
Yok. Ben izledim onu adım adım. Ama bunu ilk kez size söylüyorum. Kendi bile bilmesin ne olur.
Zor bir hikayeymiş Zinet Kara. O da seni izledi mi acaba?
Kimin kızı o Ahmet Bey? Armut dibine düşermiş. O da izlemiştir beni adım adım, eminim. Ama açık etmeyecektir benim gibi.
Tamam. Yarın Adana Emniyetine söylerim, kızını buldururum. Ha. Beray Şahin'e söyle. Yarın da onunla görüşeceğim.
O da umutlansın mı benim gibi?
Bilemiyorum. Düşüneceğim. Gir. Tamam mı Sevtap Hanım?
Efendim Tansel Hanım.
Tamam, anladım. Siz dosyayı bana verin. Zinet Kara'yı koğuşuna götürebilirsiniz. Savcı hanım sorarsa da bu işin peşini bırakmayacağımı da söyleyin.
Söylerim efendim.
Çıkabilirsiniz.
Sağ olun Ahmet Bey.
Bütün koğuşların dikkatine. Dikkat dikkat. Bütün koğuşlar için 15 dakikalık havalandırma izni verilmiştir.
Havalandırmaya.
Ne oldu?
Bulacak kızımı.
Benim için bir şey dedi mi?
Seninle de yarın konuşacakmış.
Ağlasın bakalım Zinet. Asıl Meryem gelince görecek ağlamayı.
Tanıyor musun sen Meryem'i?
Tanırım. Nah şuraya yazıyorum, gör bak. Anca o gelir Zinet'in hakkından.
Yok artık, daha neler. Zinet'in hakkından gelmek kolay mı? Hem sen demedin mi o gelmez diye?
Zinet kolay ağlamaz. Meryem'in gelmesini bu kadar istiyorsa ne yapar ne eder getirir onu. Gör bak.
Ha, şuraya yazıyorsun.
Bütün koğuşların dikkatine. Bütün koğuşlar. Havalandırma sona ermiştir.
Hadi içeri.
Kaç gündür ilk defa havaya çıktık zaten. Çekil. Giriyoruz.
Müfettişten yüz buldu ya. Gemi azıya alır şimdi Zinet Sultan. Kendi çıktı tepemize. Mahkumu da çıkaracak.
Girin.
Efendim izninizle ben de çıkmak istiyorum artık. Tabii eğer sizin başka bir emriniz yoksa.
Çıkabilirsiniz Ekrem Bey.
Efendim biraz önce monitörde gördüm. Zinet Kara işi iyice azıtmaya hazırlanıyor gibi. Ahmet Bey de arkasına aldı ya. Oh!
Merak etmeyin Ekrem Bey. Ahmet Bey'in kendi durumu da sağlam değil. Rapor hazırladım. Ya kendini toparlar, bize burada nefes aldırır... ya da hem kendi başı hem de o arkadaşı Selim'in başı derde girer.
İnşallah efendim, inşallah. Ya Ahmet Bey nasıl diyeyim? İyice bir tuhaflaştı yani. Tepe odalara çıkmalar, ölen karısını karşısına almalar. Yani siz de fark ettiniz herhalde. Acaba diyorum ruhi bir bunalım mı geçiriyor?
Evet, ben de fark ettim. Masasının üstünde ölen karısının fotoğrafı vardı. Hani o bir zamanlar bir balıkçı kızla nişanlanacaktı. Ne oldu?
Efendim her bakımdan dengesiz bir insan. Öyle bir hevesti herhalde. Geldi geçti.
Sinop Ceza ve Tutuk Evi'nde salgın hastalık nedeniyle uygulanan karantina kararının kalkması mahkum aileler arasında sevinç yarattı.
Açsana şunun sesini biraz.
Mahkum aileler adına konuşan
Hilal, nereye?
Bana Aysel Kalafatçıoğlu'nun evini bağlayın.
Annem.
Oğlum. Karantina bitmiş. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ben birazdan çıkacağım. Eve yemeğe geleceğim sana. Hayır, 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 balık istemem. Canım çok kuru fasulye istiyor.
Kuru fasulye mi? Sahi mi söylüyorsun? Nereden çıktı oğlum kuru fasulye? Pekala. Yaptırırım. Çok açsan ufak tefek bir şeyler daha hazırlatayım. Nasıl istersen. Bekliyorum oğlum. Kahya.
Buyurun hanımefendi.
Ahmet yemeğe geliyor. Kuru fasulye istedi. Yetişir değil mi akşama?
Küçük bey istediyse bir çaresini buluruz hanımım.
Sen yine balık da hazırlat. Onun sağ solu belli olmaz şimdi.
Peki efendim.